Yalnızlığı yarar. Müzikle aşkı birbirinden ayıramaz. Mutlu etmek için çalar durur.
Amına koyayım. 40 yıl düşünsem senin böyle bir şarkı yapacağın aklıma gelmezdi kanka.
Siyah kışlarda.
Çaba sade yeteneğin önüne geçer çünkü başarı sadece çalışanların hakkıdır. Bu devirde her şeyin bir bedeli var. Ondan bol bol gülümse çünkü maliyeti sıfır. Sevmiyorum konuşanı, bütün laflar ezber, ya beyaz ya da siyahsındır, ne bu hareketler. Sizin gibi dönekler yağmurdan sonra çeker, o anda gri olur gökkuşağındaki renkler. Uzun yolun şarkısıyım, denizin martısı, intihar tabancasıyım, kafamdaysa kabzası. Tüm eksilerin artısıyım, gerek yok ki fazla. Tüm alkışları almalıyım, ne az ne de fazla. Şükür olsun dostlarıma, inan yok hiç korkum. Dostu iyi olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Biliyoruz kahpelerin karnı zaten toktur. Böyle adamların kabirden başka cezası yoktur.
Anlamam ki aşktan, anlarım ateş etmeyi bir araçtan. Sosyetede etiketim tas tıraştan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Son defa dönmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses serseriler ve ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek. Aramızda dağlar.
Birazcık vuruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Ben gözükmüyordum.
Bir koy hayallerimi siyah bir poşete.
Kan kardeşlere bugün güvercinler uçtu.
Alt üstünde yazdım kaderimi, rap anlattı bana her derdimi. Yol uzun olsa da düşmem asla, benim tek pusulam, kalbim başka. Karanlık sokakta umutla yanarım, yüzümde izlerle yoluma bakarım. Her düşüş kalkış bir ders bıraktı, sırtımdaki yükle hayata aktım. Düşmanım çoğaldı, dostum azaldı. Gerçekle yüzleşen kalp yaralandı. Yıkılsa da dünya üstüme bastı. Sözlerim silahım, mikrofon kastı. Yalnızlık dostum, gece ışığım.